Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Esra. O akşam babam bizi Sinem'in doğum günü için yemeğe çıkarmıştı. Ablamın her zamanki gibi aksiliği üstündeydi. Tabağındaki etten bir parça kesip ağzına attı. Yüzünü buruşturarak garsona seslendi. Hey, buraya bak. Ben orta iyi pişsin istemiştim ama bu et orta pişmiş. Hemen yenisini pişirip getirin. Şehrin en iyi restoranındaydık. Yemekte sorun olduğunu sanmıyordum. Ablam insanlara bağırmak için fırsat arar. Evimizde çalışan aşçılara, şoförlere, hizmetçilere de maalesef böyle davranır. Eskiden böyle değildi. Annem öldükten sonra çok değişti. Çekilmez biri oldu. Garson özür dileyerek Sinem'in tabağını aldı. Ablam hala tek işiniz bu ama bunu bile beceremiyorsunuz diye söyleniyordu. Babam kötü havayı dağıtmaya çalıştı. Sinem canım, bugün doğum günün, keyfini çıkarsana, boş ver şimdi yemeği. Söyle bakalım, doğum günü hediyeni merak ediyor musun? Sinem omuzlarını silkti. Yat alacağım dememiş miydin? Babam gülümsedi. Yat ama nasıl bir yat dedikten sonra telefonundan bir fotoğraf gösterdi. Bunu Fransa'da yaptırdım. Bugünlerde gençlerin en sevdiği model buymuş.